Bugün efendim İzmir Tire Krone fabrikasındayız.
E, resmi olarak hani bir Mayıs ama aslına bakarsanız bir Ağustos dönemi itibariyle hani başlangıçtaki öğrenim sürecini iki üç aylık geçecek olursak e, o dönemde bir geçiş periyoduydu. bir Ağustos'tan itibaren şimdi iki bin yirmi ikinin Ağustos'undan iki bin yirmi üçün Ocağı'na kadar yüzde yirmi kapasite artışını gerçekleştirdik üretim içerisinde. Bu bizim için gerçekten rekor bir süre. Yani günde yirmi tane treylerden günde yirmi dört treylere çıktık. Bunu şurada görüyorsunuz. Biraz sembolik olarak bunu koymaya çalıştım. Yani Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım gibi yaklaşık buralarda günlük adetlerimiz yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört diye ilerledi. Şu an gezmiş olduğunuz hatlardan iki vardiyada yirmi dört treyler çıkıyor. Yaptığımız, yapacak olduğumuz yatırımlarla beraber iki bin yirmi üç bu rakam yıl içerisinde toplam beş bin dört yüzlere doğru gidiyor. Yıla vurduğumuz zaman haftada altı gün üretiyoruz. altı gün iki vardiyayla. Dolayısıyla yirmi dört ile ürettiğimizi düşünürsek haftada yüz kırk dört araba üretiyoruz bu fabrikada. Yıllık yaklaşık beş bin beş yüz altı bin adetlerden bahsediyoruz. iki bin yirmi üçte ne olacak? Yani bu içinde olduğumuz yılda Temmuz ayına kadar yirmi dört ile devam edeceğiz. Şuralara kadar. Ağustos ayından sonra ise yirmi altıya çıkıyoruz. Yani şaside görmüş olduğunuz yatırım, onun dışında gezmiş olduğunuz kataforez tesisine yapıyor olduğumuz yatırımlarla beraber, onun dışında bazı ekipman destekleriyle beraber günlük üretimimiz yirmi altıya çıkmış olacak. Bu da iki bin yirmi üç yılının, e, yedi bin araçla kapatabileceğimiz anlamına geliyor. Bunlar şans eseri koyulmuş rakamlar değil, bunların arkasında bir plan olan rakamlar. E, yıllarına kadar. Yani hani daha geç olmaz, daha erken olması için çabalayabiliriz ama resmi olarak şu an söyleyebileceğim iki bin yirmi altı yılının e, da üretim kapasitemizi yıllık on bin araç olarak hedefliyoruz. Bu da günde otuz altı treyler üretme anlamına geliyor bizim için. Yani her yirmi beş dakikada bir, her yirmi beş dakikada bir treyler üretmeyi iki bin yirmi altı içerisinde hedefliyoruz. Yani şurada başlamış olan bu merdivenleri hızlıca yukarıya doğru tırmanma işi dirayetli bir şekilde Almanya ile beraber aldığımız stratejik kararlar neticesinde de bu şekilde devam edecek.
Şimdi üst yapıya girecek araçları bu şekilde genelde gönderip e, sağ tarafa üst yapı çaprazlarına doğru açıyoruz. Ön kapı
Biraz da gene elli dolayı.
Sonrasında
Evet, internet. Sistemi K T L, Boyahane.
Evet ama yani e, oldukça arttı yani yüzde elli altmışlara kadar çıktı Krone aslında.
Yaklaşık beş yüz altmış araçlık. Ee, e tabi büyümeyle beraber o da yetmez hale gelecek. Şimdi ilk aşamada bunun çapraz tarafında e, yaklaşık iki yüz araba alabilen e, bir yeri
Dört kişi var. Ama dediğim gibi bu binalar büyüdükçe bize daha da kaynakçı ihtiyacı olacak.
Büyüdükçe.
Hep söyleyebiliriz o zaman insana yatırım yapıyor.
Buyurun.
Krone ama İzmir'e.
Kesinlikle öyle. Yani bu bölgeye, Ödemiş, Tire, Bayındır bölgesine dediğim gibi çalışanlarımız, mavi yakamızın neredeyse yüzde yüzü, neredeyse demeyeyim yüzde yüzü bu bölgenin.